Efendim, insanlar Allah'ın terk etmesini hafife alıyorlar. Allah bir kimseyi terk etti mi, yüzüstü bıraktı mı, Allah muhafaza o kimse için en büyük felaket gelmiş demektir. Allah Azze ve Celle iblisi terk etti, onu rahmetinden uzaklaştırarak rezil etti. Kabil'i terk etti ve onun da kalbini günaha çevirdi. Nemrut'tan yüz çevirdi, terk etti. Bunun neticesinde ahmakça ölüleri ben diriltirim dedi. Firavun'u terk etti, o bütün cüretliğiyle Rabliğini iddia etti. Haman'ı terk etti, hani şimdi vezirliğindeki makamı nerede kaldı? Karun'u terk etti, bunun neticesinde elindeki mal ile böbürlenerek kavminin karşısına çıktı. Bel'am'ı terk etti, o da bedbaht bir şekilde helak oldu. Bursisa'yı terk edince geçmişte yapmış olduğu ibadetlerin bir faydası olmadı. Allah'ın takdiri kulları arasında yaptığı taksim yaptığı günden bu yana bu şekilde işlemektedir. Kardeşlerim, yani biz biz olalım, kesinlikle Allah bizi terk ettiğinde rezil olacağımızı, dünyada da ahirette de büyük musibetlere düçar olacağımızı aklımızdan çıkarmayalım. Bu nedenle Allah'ın bizi terk etmemesi için bir takım amellere yapışalım ve Allah'ın azabından korunalım.